İlk sorumuz geliyor Sayın Enes Batur. Ekran gitti dur ben sayıyı göremeyince. Peki gerçekten sorumuz tam olarak bu mudur? Evet. Ha. Soruyu Enes de görüyor. Ben de görüyorum. Okuyayım mı? Ben mi okuyayım? Kim okuyorsa Yok sen okuma. Başağı hala seviyor musun? Tam geyirecektim bir daha <laughs> sonra alsın. <laughs> Önce bir dur full sakin. Eller <laughs> sakin ol. Full sakin, ol. Bak şurada yalan Tam yalan şey. Tam böyle bir demden böyle bir geldi böyle kaldım orada. Su falan verelim mi? Yalnız çok sert. sorular harbi sert şu an Nasıl? bak. Sert sert. Başağı hala seviyor musun? Ne anlamlı? Oo. Ne, ne abi? Makineyi diyor? bozuyor. Ha doğru söylüyor <laughs> ama bir dakika. İşte arkadaş olarak seviyor olabilir. Arkadaş dost anlamında. Yok. oradaki şey aşk, aşk, aşk anlamında aşk anlamında aşk yani. anlamında sevgi aşk olarak değerlendiriyorum. Hayır. Oğlum kalbim atmaya başladı. <gülüyor> <gülüyor> Hayır bu yer Oğlum çok derdoymuş. Çok sevdim bu içeriği. Bana da bir tane. <laughs> Hayır abi gereksiz bir gerildim kalbim malum atıyor burada. Kaç kişi olduk ona göre söylersin. <laughs> Hayır ya. Işte ya. <laughs> Aa. Ne dedi? Cevabı kaçırdın mı? Cevabı. <laughs> Hayır, Hayır bir dedi. Bir daha mı soruyorsun? Yok yok. Aa orayı aldı bak. Orayı şey aldı. inceleme aldı. Aldı aldı. Bak bakalım orayı. E makine yapıyormuş oğlum. Ya abi ki. <laughs> Lan zaten makine yapıyor yani. <laughs> abi. Herkes ben şey yapıyor. Abi diyor. Lan makine olmasa yani bir yere kadar. Doğru bu arada. 82 bin. Evet. Bir <laughs> dakika. <de> <Abi. gülüyor> Bak her şeyde tişörtü yırtılmaya yaklaşıyor İbrahim abinin. Abi bir e, bir şey getireyim ben sana. Ulan birçok uzman var yalan diyorlar. Nerede yalan olmuyor Yalanı nerede gördün? Döverim bak valla. Bunların hepsi uzman ha bizimce için öyle değil. Olay neyse uzmanı yani bunlar onu söyleyeyim. Arkadaşlar siz de yorumlayın bu arada tabii ki. Orada verdik statlarda bakın. Eee ikinci hmm. İkinci sorumuz geliyor. Oğlum. Doğruyum ben. Onaylandım ama değil mi? Onaylandı. Çok, burada önemli bir şey söylemek istiyorum. Ee... Bunu izah et bence çünkü soruların yarısı bu hala. Yani. Yok ben geçenlerde bir olay yaşadım onu anlatmak istiyorum evet. sadece. Yani bu e, sen de bir sigara hakkında tam böyle sigara hakkında bir, yakın bir olay anlatsın. Ben de yakayım Ben de yakıyorum. Ben de Çok sevdim. <gülüyor> <gülüyor> adam 83 binde sigaraya da başladı. <gülüyor> evet. Vay. <laughs> Şöyle arkadaşlar yani Başak'la geçmişte tabii birlikte dediğimiz oldu. Gülme abi bir şey anlatıyorum cidden <laughs> <laughs> anlıyorsun. Ya? Ben kendimi sigara yakarken gördüm. Pardon özür dilerim. Buyurun. Ne anlatacaktım ben ya? Ciddi bir şey bir şey anlatacaktım ya. <laughs> tamam kanka biz durduk Allah aşkına. <laughs> ya gülecek kendini canını gibi hissediyorum. Yok yok Çok ciddi şu an. bütün ciddiliğimi takım. Ee, tabii ki birliklerimiz oldu. Ayrıldık. Ee, ve yeni sevgilisi oldu tabii ki. Benim de olabiliyor onun da olabiliyor. Ben geyik yapıyorum böyle. Geçen Instagram sayfalarında falan bir tor çekici var. Sallıyorum onu, onu birleştirip videosunu paylaşmışlar. Gördün mü sen onu? Böyle ha, edit, edit yapmışlar. Ha edit yapmışlar. Aga gibisinden falan filan. Ben de bunları görüyorum. Millet eğleniyor diye altında sigara emojisi falan atıyorum böyle. Eğlencesine yani. Geyiğindeyim ben orada mesela. Eee videolarda olsun orada burada full geyikteyim yani. Tabii ki başa karşı bir şey hissetmiyorum sonuçta sevgilisi var falan. Sonra geçen gün e, Başak bana yazdı özelden. Ee, ben seninle video çekmiştik ya Merve Bolur'un videosunda şey demiştim. Ee, bir Merhaba ünlü var mı? Melih <laughs> Bolur'un ünlü var mı demişti. Ben de var ama sevgilisi var demiştim. Sonra onda Başak da kest demişler. Ondan sonra gidip e, bu olaydan sonra Başak bana yazdı WhatsApp'ta. E, tehdit etti beni yani böyle saçma sapan şeyler yapma, seni rezil ederim falan filan şeyler söyledi. Biraz sert Oo. girdi ama sonra düşündüm niye öyle girdiğini. Çünkü şey yapmış fanlar en bayın en Ama kendi çocuğun çocuğun yeni işte başa yeni sevgilisine gidip diğerlerinin şey fotoğrafının altına falan en ba Enes başa seviyor hala birbirlerini seviyor. o o çok evet. rahatsız edici. Yapmayın ya vallahi onu yapmayın. Ben sonra onu da anladım. Sosyal medyada yaşanılan ilişkilerin böyle bir sıkıntısı oluyor. Evet, evet. Yani gerçekten burada o ilk başta böyle sanki ayıplanacak bir şeymiş gibi geliyor olabilir kula ama hani onun hayatını da düşünün evet. giden devam eden hayatı var. Aynı şekilde kariyeri var. E, ee, izleyicilerimiz O yüzden geyiğimiz geyikte kalsın. Aynen, ben öyle. dalgasına vuruyordum bu işi. Siz de dalgasına bırakın arkadaşlar. Yani en az enes başa geri dönmeyecek. Ee, başka ayrılan çift var kim vardı? Kim? Burak Güngör'le şey daha sevgili olmayacak bir daha. Sonra ben burada kötü adammış gibi hepsinin düşmanı oluyorum değil mi öyle? Cemre ile Cellat kavuşmayacak falan. <laughs> Yok. Evet. Eray ile Jurok, Eray ile daha bir araya gelemeyecek. Yani, Bunlardan da bahsedelim. Tabii abi. ki burada olayın geniğin geniğidir. İnsanlar sevgi de olur veya olmaz. İnşallah Cemcel sevgi olur. Tık şey yapıyorum burada. Aynen de. <laughs> ben kendimi reklam yapıyor sanırım ve her tarafa yürümeye başladı şu an. TikTok'a da iyi. 85 mi? <laughs> 86 bin oldu. Bir dakika. Yok bence güzel konular. Enes'in ilk kez böyle canlı kanlı olarak fikirlerini ha, biliyor ben olmaları. Hiçbir yerde söylemediğim bir şeydi. Aynen öyle. o, Özel bir şeydi. O detay çok önemliydi bence. Bence, bence de. detay abi. Cem Cem mı? <laughs> Yok ya. Başak yazdı. Ha ya evet yani o, ya. sonra ben de sinirlendim ona. <laughs> Ters çıktım. Şimdi ne demek istediğimi söylemeyeyim. Ama anladın sonra Sonra da. düşündüm. E, kötü yani. Sonuçta ben piyasada büyük bir ismim ve e, o da yeni ilişkilere Tabii canım. Giriştiği zaman öyle. sürekli Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Aynen öyle. Kötü yani insanı darlar. O yüzden umarım e, gelecekte mutlu olursunuz. Başak ve Dima çifti umarım evlenirsiniz. <laughs> ben de ötürüyormuşum. <laughs> Yok gerçekten. Bence çok da şey yapmayalım. Bence. Bu <laughs> mesajı verdik. <laughs>